Ya hocam valla 5 yıldır her yaz biz orman yangını konuşuyoruz ve hep de şu konuşuluyor. Ay işte uçak mı yetmedi? Uçak mı? Uçak, uçak aşağı, uçak yukarı, uçak. Sorun uçak mı yani? Sorun ne?
Hepsi. Yani uçak da var işin içerisinde, yani teknoloji, ekipman sorunu da var. Uçak, yer aracı, kara aracı, helikopter, yani uçak ve helikopter yani hava araçları orman yangınlarında erken müdahale için çok önemli. Yani ormancılar arasında bir söz vardır. Yangına 5 dakika geç gidersen evine 5 gün geç dönersin diye. Uçak yangının ilk çıktığı anda ya da helikopter hızlı müdahale etmek için çok önemli. Fakat eğri oturup doğru konuşalım. Yangın büyüdükten sonra, bu bizim televizyonlarda gördüğümüz hale geldikten sonra biraz CNN uçuşu yapılıyor. Yani CNN uçuşu televizyonlara görüntü vermek için yapılıyor. Çünkü uçakların, helikopterlerin suyu belli bir mesafeden boşaltması mümkün. Su aşağı doğru giderken yarısını yel alıyor, yarısı da ateşe yaklaştığında buharlaşıp gidiyor. Dolayısıyla aslında uçak ve helikopterlerin soğutma ya da henüz yanmaya başlamamış yerleri ıslatmak dışında büyük yangınlarda çok büyük bir etkisi olmuyor. Ama uçak ve helikopterle birlikte tabii çok konuşmamız gereken eleman eksikliği, personel eksikliği, yani mühendisinden işçisine kadar.
Hmm.
İşte Eskişehir'de maalesef 5 tane orman işçisini, 5 tane akut gönüllüsünü kaybettik. Bunların iyi sorgulanması lazım. Belki sorarsınız ya da ben sormadan söyleyeyim, bilmiyorum. Pek çok yayın organında orman işçilerinin yeterliliği konusunda bir takım sözler söyleniyor.
Hı
Bakın ben şöyle basit bir hesap yapıyorum. Orman Genel Müdürlüğü'nün envanterinde 1342 tane arazöz var.
hı.
2024 rakamı. Bir arazözde yangına giderken 4 kişi olması lazım. 3 vardiya çalışırsa 12 kişi olması lazım bir arazöz için. Bunu çarptığım zaman 16.000 civarında sırf arazözler için işçi gerekiyor. Diğerlerini söylemiyorum. Benim uzatmamak için söylemiyorum. Bunun ilk müdahale aracı var, su ikmal aracı var, haberleşme personeli var, yangın gözetleme kulesi personeli var vesaire. Ben çok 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 alttan tutarak minimum 25.000 yangın işçisine ihtiyaç olduğunu söylüyorum. Ama Orman Genel Müdürlüğü'nün şu anda toplam 20.000 civarında işçisi var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar şey işte bir belediyenin itfaiyesi oluyor. Bir de o tartışma oluyor ya, belediye mi işte Orman Genel Müdürlüğü mü? Sizin dediğiniz belediyenin ayrı zaten. Ama asıl orman yangınını söndürmesi gereken Orman Genel Müdürlüğü ekipleri mi? Herhalde belediyenin itfaiyesinin uzmanlığı değil bu anladığım kadarıyla.
Tabii. Hem uzmanlığı değil hem de yasal olarak yetki alanı değil belediye. Yani <laughs> biliyorsunuz son zamanlarda belediye niye yurt açıyor, belediye niye şunu yapıyor filan deniliyor ama bazı durumlarda da belediye niye bunu yapmıyor deniliyor.
Evet.
Açık bir şekilde orman yasası orman yangınlarını söndürme yetki ve sorumluluğunu Orman İdaresi'ne, yani Orman Genel Müdürlüğü'ne vermiş durumda. Bu tartışmasız. Belediye araçları katkı yapar, destek yapar ellerinden geldiğince ama bunun bir zorunlulukları da yok, yapmayabilirlerdi.
Hı. O zaman Orman Genel Müdürlüğü'nün yani uzman eleman alması, çalıştırması, yani kamu görevlisi olarak memur işi bu olacak, öyle mi?
Şöyle mesela Orman Genel Müdürlüğü'nün kendi hesabıyla bütün genel müdürlüğün 80 bin personelle çalışması lazım. Norm kadro denilen. Bugün Orman Genel Müdürlüğü'nde 42 bin personel çalışıyor 2025 rakamlarıyla.
Hı. İki katı yani.
Bu eleman eksikliğini bütün kademelere, yani mühendis de eksik, şoför de eksik, yangın işçisi de eksik.
İki katını çıkması lazım.
Bir de izleyicilerimiz yangın işçisi denildiğinde sadece yangında çalışıyorlar zannetmesin. Yangın olmadığı zamanlarda da bu işçiler her türlü ormancılık faaliyetinde kullanılıyor.
Anladım. Şimdi şey dendi, sezonluk, yani şöyle bir şey okudum. Sezonluk alındığı söylendi. Böyle mi işliyor şu anda? Sezonluk var. Kışın yangın olmuyor nasıl olsa sezonluk mu alalım diyor. Bu verimli bir.
Bir ara yani son birkaç seneye kadar öyle yapılıyordu. Neyse ki bundan vazgeçtiler. Artık sezon, yani geçici işçi denilen statüyü azalttılar ve normal işçi almaya başladılar. 2021 yangınlarında durum öyleydi mesela. Şöyle söyleyeyim, Nisan'da, Mayıs'ta başlayıp Ekim'de, Kasım'da işten çıkarılıyorlardı.
Bu da olacak bir şey değil çünkü belki de sene boyu bu işe çalışması herhalde gerekiyor değil mi? Yani neyse değişen koşullar, değişen.
Hayır, zaten demin dediğim gibi yangın olmadığı zaman da zaten başka işlerde kullanılıyor. Personel açığı had safhada olduğu için yani işçi boş durmaz. Yapacak çok iş var.
Ya hocam şey de çok konuşuldu, bu kuru ot meselesi. Mesela işte dendi ki Kaliforniya'da orada da çok orman yangını olduğu için mesela devlet ya da daha doğrusu eyalet diyelim keçi salıyormuş kuru otları yesin diye. Yunanistan'da boş olan alanlarda kuru ot mesela diyelim senin arsan var. Devlet geliyor diyor ki orada kuru otları temizlemezsen cezası var falan. Mesela İtalya'da, Hırvatistan'da benzer uygulamalar. Bilmiyorum biraz daha bunları mı konuşmamız lazım acaba artık biz?
Ya bunlar Nevşin Hanım açıkçası evet konuşuluyor ve kulağa da hoş geliyor. Ama biraz üzerinde düşünürsek bir orman ekosistemine o ekosistemin doğal parçası olmayan bir canlıyı, bir şeyi soktuğumuzda kaş yapayım derken göz çıkarırız.
Hı.
Keçi girdiğinde sadece otu yemez. Fidanları da yer, yeni genç fidanları da yer. Börtü kuşun yuvasını yer. Börtü böceğin besin kaynaklarını yer. Dolayısıyla biz yani mesela şeyde de deniliyor ya, yanan alanlara ceviz, badem filan dikelim de hani bundan sonra çam yanıyordu yanmasın. Bu iş o kadar kolay değil.
Evet.
Çünkü doğaya bizim mesleğimizin adı orman mühendisliği ya. Ben çok geç vakıf oldum. Ormanın mühendisliği olamaz. Biz orman yapamayız.
Ya biz var olan ormanın kurallarına uymak zorundayız. Dolayısıyla evet, çok lokal alanlarda keçi sokarak veya işte önleyici kontrollü yangın çıkararak yanıcı madde yükünü azaltabiliriz. Çok lokal alanlarda çok kontrollü olarak. Ama bunu bütün ormanlar için bir çözüm olarak, ya Türkiye'nin 23 milyon hektar ormanı var. Neresine ne kadar keçi sokacaksınız ya da kontrollü yangın yapacaksınız?
Anladım.
Bu akılcı değil, doğru da değil.
Peki mesela bu yangınlar hani deniyor, dendi ya, konuşuldu 2021'de de işte doğada kendisini yeniliyor, bazen çıkıyor yangın falan ama artık orada değiliz herhalde. Mesela Volkan Özen demiş ki ya aklına geldiği yere ev yapmayacaksın. İşte itfaiye su sağlayabilecekse orada ev olsun. Yani bir kere su açığı olan yere ev olmasın. Yani haklı geldi bana. Ya da mesela ormanın dibinde ev olmamalı mı artık o zaman? Çünkü bu yangınlar hep mesela o yol kenarlarından çıkıyor. Bir yere yol gitti mi yangın çıkıyor. Niye böyle?
Ya şimdi şöyle, ben şu görüntüye baktığımda dün Twitter'da da paylaştım. Ben ilk bu güzel yılı denilen hiç gittiğim gördüğüm bir yer değil daha önceden.
Şu.
Çanakkale'den çok geçmişimdir ama o mahalleye hiç girmedim. İlk gördüğümde dedim ki bu mahalle ormanın içine yapılmış. Çünkü boylu çam ağaçları var orada.
Evet.
Yani bakın görüntüyü, benim şeyimi, tweetimi paylaşıyorsunuz zaten.
Evet.
Bir numaralı alan orman yamaçtan aşağı doğru geliyor. Belli ki o orman denize kadar iniyormuş ama oraya bir mahalle konmuş. Bina yapılmayan yerlerde de çam ağaçları kalmış. Şimdi bugüne kadar böyle veya işte biraz tepelerde de böyle bir site var ormanın içerisinde. Türkiye'de böyle o kadar çok alan var ki Nevşin Hanım. Bu saatten sonra çok açık söylüyorum. Kimseyi suçlamak ya da kimseye sopa göstermek filan değil ama bu tür yerlerde oturanların bu riskin sürekli içinde olduğunu bilmeleri gerekir. Yani çok açık konuşuyorum. Bizim orman yangınları konusunda hızlı mesafe kat etmemiz yönünde bir ışık görmüyorum. Dolayısıyla eğer böyle ormanın içinde ya da bitişiğinde, yazlıkta, kışlıkta, işte şehirde filan yaşayanlar varsa hep bu yangın riskiyle birlikte yaşayacaklar. Bunu bilmek lazım.
Yani, önlemek zor. Demek ki biz hızlıca söndürecek mekanizmalara sahip olması lazım diyorsunuz, öyle mi?
Hayır, önlemek kolay ama o yönetimden, yani ülkeyi yönetenlerden ve ormancılık teşkilatını yönetenlerden bu yönde bir ışık görmüyorum. Aslında önlemek çok kolay.
Ne yapılması lazım mesela şu anda? Madem her yerde habire yangın çıkıyor.
Ben her yerde şunu söylüyorum. Orman Kanunu'nda bir 74. madde var. Herkes açıp Google'a Orman Kanunu yazıp 6831 sayılı Orman Kanunu 74. maddesine bakabilir. Orada diyor ki bu kanun 1956 yılında çıkarıldı bakın ve o değiştirilmiş bir madde değil, 1956 yılındaki özgün hali. Madde diyor ki olağanüstü durumlarda mülkiye amirleri yani valiler ve kaymakamlar ormana giriş çıkışı önleyebilir. Bu yapılıyor. Yani ormana giriş çıkışı yasaklayabilir ve ormanlardaki her türlü faaliyeti tatil edebilir diyor.
Şimdi ben hani ben dedim diye demiyorum, herkes görüyordu. Orman Genel Müdürlüğü pazartesi sabahı kalktım, meteorolojinin haftalık tahminine baktım. Eyvah, bu hafta çok zor geçecek dedim. Dememe kalmadı, yangın haberleri geldi. Şimdi mülki amirler bunu takip edip şu anki yasaklar nasıl biliyor musunuz? Mesela siz fotoğraf çekmeye giderseniz ya da ben diyelim ki bir yerde böcekleri incelemeye gidersem jandarma dur giremezsin diyor. Ama ormanın içerisinde binlerce tesis var. Maden işletmesi var, enerji santrali var, beachler var, oteller var, piknik alanları var, mesire yerleri var. Bunlara girmek serbest. Yani aslında biz göstermelik yapıyoruz bu kanunun 74. maddesini. Elbette şunun farkındayım. Ormandaki bütün faaliyetleri tatil ettiğimiz zaman onun bir ekonomik karşılığı olacak, negatif bir karşılığı olacak. Ama ben hiçbir zaman ekolojiyle ekonomiyi aynı kefeye koymam. Koysak bile maliyeti bu şekilde de bence çok daha yüksek oluyor.
Anladım. Bir de bize yollamış olduğunuz şu grafikler var hocam. Bunları da bir anlatmanızı isteyeceğim.
Şimdi bu 1979 yılından beri yangın başına yanan alan miktarı. İzleyicilerimizin şunu bilmesini istiyorum. Genel anlamda biz ormancılıkta iyi bir ülkeyiz. Yani 1839 yılında Orman Genel Müdürlüğü kurulmuş, benim çalıştığım Orman Fakültesi 1857'de kurulmuş. Yani ormancılıkta bir kurumsal yerleşik yapı vardı. Bakın bu 79'dan 2014'e kadar yangın başına yanan alan miktarı sürekli azalıyor. Türkiye'deki yangın istatistiklerini incelersek yangın sayısının sürekli arttığını ama yanan alanın sabit kaldığını, yani yangın başına yanan alan miktarının düştüğünü görürüz. Bu çok normal çünkü bilim ilerliyor, teknoloji ilerliyor, konuya daha vakıf oluyoruz, örgüt gelişiyor. 2014'e kadar gördüğüm ama 2014'ten sonra bir ters bir trend var. Yani
Bu biraz da küresel ısınmanın da mı etkisi? Yani mesela bu acayip rüzgar falan.
küresel ısınmanın etkisi şöyle, mutlaka vardır, yoktur diyemem. Bunu ölçmek de çok kolay değil. Yani küresel ısınma ya da iklim değişikliği kendiliğinden yangın çıkartmaz.
Hı hı. Hı
Yangının daha kolay çıkmasına, daha zor söndürülmesine yol açar. Sizin yayında bahsettiğiniz o şiddetli rüzgarda siz de hani uzmanlığınız olmamasına rağmen bu rüzgarda yangını nasıl söndüreceksiniz diyorsunuz. Çok normal bir şey. Fakat sadece onunla, çünkü küresel iklim değişikliğinin etkisi belirli bir trend olur. Bakın bir noktaya geliyor, ondan sonra çıkmaya başlıyor. Yani bu kadar keskin olmaz iklim değişikliğinin etkisi.
hı.
Burada çok ciddi bir şekilde ormancılık örgütünün kurumsal yapısında meydana gelen bozulmanın etkilerini görüyoruz. Bu tabii söylediğim çok detaylı bir saptama. Yani bunun alt başlıkları var ama sanırım burada o kadar detayına girmeye gerek yok ya da zaman yok.
Hı hı.
Ama baksanıza dediğiniz gibi hakikaten grafikte görülüyor zaten ya. Çok net bir şekilde.
Evet.
Burada da personel sayısını irdelemişsiniz. O da bu şeyle paralel.
Evet, demin de evet, yani 20 bin işçi, en son işte 2024 rakamı 22 bin işçi var, 19 bin de memur var. İşte memurların içerisinde bir kısmı mühendis, bir kısmı da 657 memuru. Yani çok 2021 yangınlarından sonra bir şey oldu, bir hamle oldu, bir artış oldu.
Hı.
2022'de bakın pik yaptı işçi sayısı ama 2023 ve 24'te geri adım atıldı maalesef.
Evet. Maalesef. Hocam teşekkürler.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey acaba?
Ya benim eklemek istediğim şu, orman yangınları hepimiz yani işte ciğerimiz yanıyor filan diyoruz. Güzel ama izninizle iki şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Biz Türkiye'de yangınların nedenlerini doğru düzgün saptayamıyoruz. Yani istatistiklere baktığımızda önemli bir bölümü nedeni saptanamayan %35 filan civarında.
Hı.
Yine bir önemli bir bölümü de diğer başlığında ne olduğu belli olmayan, aslında o da nedeni saptanamayan yangın. Şimdi değişik değişik bilim dalları var. Mesela yangın ekolojisi var, yangın davranış bilimi var, Fire Behavior Science diye bir bilim var. Ve mesela yangın kriminolojisi var. Tıpkı bir insan öldürüldüğünde nasıl ıncık cıncık inceleniyorsa bu konularda çok eksiğimiz var. Hem üniversitelerde eksiğimiz var, iğneyi kendimize batıralım. Hem de kurumsal yapıda eksiğimiz var. Yani nedenini bilmediğiniz şeyi çözemezsiniz Nevşin Hanım.
Evet. Çok doğru.
Biz şu anda orman yangınlarının nedenlerine çok vakıf değiliz. Şu anda OGM istatistikleri nasıl biliyor musunuz? Yangın çıkıyor, şef gidiyor, orman işletme şefi. Muhtarım ne oldu burada diyor. Muhtar da diyor ki şurada şöyle bir şey oldu diyor. Oraya geçiriyor, not ediyor filan. Yani hepsi böyle değil tabii ama ne kadar güvenilir? Dolayısıyla orman yangını kriminolojisinin acilen gelişmesi ve çözümlerin, yani önleme tedbirlerinin bu kriminolojik araştırmaların sonuçlarına göre yoğunlaşması lazım. Birinci söyleyeceğim bu. Environmental Criminology diye bilim var yurt dışında. Bizde maalesef o henüz yok. İkinci söyleyeceğim şey de orman yangınları konusu bütün konular gibi çok hassas. Evet, bütün konularda büyük bir bilgi kirliliği dolaşıyor ama orman yangınları konusundaki bilgi kirliliği şuna, bir örnek vereyim. İşte otel yapmak için işte orman yakılıyor. Yani bunu söylediğimiz zaman gerçek nedenlerin üstünü örtmüş oluyoruz. Çünkü kimse otel yapmak için orman yakacak kadar aptal olamaz bu ülkede. Çünkü Turizmi Teşvik Kanunu'nun 8.
Hı hı.
maddesiyle herkes ormana otel yapabilir. Niye yaksın? Bunun gibi aklımıza ilk gelen doğruymuş gibi görünenleri gerçekmiş gibi yaydığımız zaman gerçek nedenler gözden kaçıyor ve çözümler üretmek de o derece zorlaşıyor.
Hı. Evet. Hocam çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun.